Karnın aç mı?
Aç değilim. Ama sen açsan avlanmaya gidebilirim ben aslanımdan.
O zaman akşam yemeğine söz ver bana.
Olur aşkım. İstediğin zaman ve istediğin yerde.
Emin misin?
Eminim aşkım. Neden emin olmayayım? Sen nerede olduğunu söyle yeter.
Bizde.
Sizde mi aşkım? Nasıl yani? Ben. Sizde. Yemeğe.
Evet, sen bizde yemeğe. Ne oldu, bir sorun mu var?
Ya sorun yok. Yani sorun yok aşkım da yani ne bileyim. Şimdi sizin evde annen, baban.
Ya bu kadar heyecanlanmana gerek yok. Bak göreceksin, çok güzel bir akşam olacak. Çok sevecekler seni.
Ya tamam e, güzel bir akşam olacak da şey ya başka zaman yapsak olmaz mı? Ne bileyim kendimi hazır hissetmiyorum.
Sedat, alt üstü bir yemek. Kampa gidecek değilsin ya. Lütfen hadi, itiraz istemiyorum.
Ya tamam. Tamam aşkım. İnceldiği yerden kopsun en vurdum duymazından.
<gasps> Teşekkür ederim aşkım. Hadi gidelim. Oh. Hayatım, ben buradan ayrılıyorum. Şey bekle, bekliyor beni, araba bekliyor çünkü. Akşam gecikme, çiçek almayı unutma. Efendi gibi giyin, bak öyle hip hopçılar gibi giyinme, tamam mı?
E, nefes almama izin var mı bir tanem?
Aşkım özür dilerim ya. Senin tedirginliğin bana da bulaştı galiba.
Ya Gamze! Gamzem! Ya deplasmanda olan ben, e kendi sahasında oynayan sen. Sen benden fazla heyecanlanıyorsun en aşmışından nasıl olacak?
Ya ne bileyim, ilk defa ailemle erkek arkadaşımı tanıştırıyorum. Heyecanlandım işte. Hadi görüşürüz.
Gamze!
Ay tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi. Hadi. Hay be. Şimdi ciddi ciddi ben de gerildim ya. Abi resmen kızın ailesiyle tanışıyoruz ya. Tanışıyorsun oğlum. Vay be. İyi ama tanışayım ne olacak? İyi. Tanışırsam zaten güzel olur inşallah.
İster misin?
Yoksa.
Çiçekler için çok teşekkür ederim Sedat'cığım. Zahmet etmişsin.
Rica ederim. E, bu saatte açık dükkan bulamadığım için yoldan almak zorunda kaldım.
Olsun, bunlar da çok güzel.
Babacığım ister misin?
Teşekkür ederim kızım, yeterli. Baban ne iş yapıyor demiştin Sedat'cığım?
Emekli.
Çok güzel.
Nereden emekli?
S S K'dan.
<laughs> Yok, onu demek istemedim. Hangi işten?
İnşaatlarda çalışırdı. İşte harç falan karardı, kum çekerdi.
Ya inşaat işçisi demek.
Ee, Babacığım istersen biraz daha servis yapabilirim.
Doydum kızım, sağ ol. Ben severim inşaat işçilerini. Peki sen ne olmayı düşünüyorsun?
Futbolcu olacak Sedat. Büyük kulüplerden teklifler alıyor. Şimdi de zaten amatör bir kulüpte oynuyor.
Ya bir meslek edinmeyi düşünmüyorsun yani.
Ee, futbolculuk da bir meslektir en profesyonelinden.
Gayet güzel. Başarılar dilerim Sedat'cığım.
Teşekkür ederim.
Gamze de iyi bir halkla ilişkiler uzmanı olacak inşallah. Gerçi sizin okulun eğitim biraz vasat ama biricik prensesimizi mutsuz etmemek için alamıyoruz.
Ben okulumdan memnunum babacığım.
Biliyorum kızım. Sen mutlusun diye alamıyoruz zaten. Gerçi seni mutlu etmek için daha kim bilir nelere katlanacağız doğrusu onu da bilemiyorum.
Ee, yemeğimiz bitti galiba. Ben kahveleri yapayım. Nasıl içersiniz?
Ben sade alayım canım.
Ben de sade içerim.
Sen nasıl içersin?
Söylediğim gibi Sedat'cığım, öyle futbolculuk hayaliyle falan olmaz bu işler. Aç kalırsın. O yüzden mutlaka üniversite okuman lazım.
Sınava hazırlanıyorum zaten.
E, sınav da çok zor tabii. Biz Gamze'ye özel dersler aldırıyoruz mesela. Sen dershaneye falan gidiyor musun?
Yo, evde kendi çabalarımla hazırlanıyorum.
Oo, sen bayağı hayalperest bir çocukmuşsun ya. <laughs> Sevdim seni. Demek evde kendi çabalarınla hazırlanıyorsun ha? <laughs>
Keşke sizin kadar neşeli olabilseydim. Her şey için teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Daha tatlı yiyecektik Sedat'cığım.
Yok, ben artık gideyim. Yemek için teşekkür ederim.
Kahveler de geldi. Aa, Sedat nerede baba?
Gitti.
Gitti mi? Neden?
Bilmem. Zaten görgülü bir çocuk olsaydı mutlaka sana hoşça kal derdi.
Neden açmıyorsun?
Sedat aç ne olur. Alo? Canım neden gittin? Neredesin?
Şimdi konuşamayacağım Gamze. Ne olur. Sonra konuşalım, tamam mı?
Alo Sedat. Sedat dur bir dakika. Neden çekip gittin Sedat? Bütün gece uyuyamadım. Düşünmekten kafayı yiyordum.
Hala aramızdaki uçurumu anlamıyor musun Gamze? Babam benden nefret etti.
Nefret falan etmedi. Sana öyle geliyor. Bilseydim çağırmazdım hiç.
Üzülme hayatım. Günün birinde olacaktı nasıl olsa. Sen de benim neden mutsuz olduğumu anlamış oldun işte. Eninde sonunda bizi ayıracaklar.
Saçmalama. Ne biçim laf o ya? Kimse bizi ayıramaz.
Onlar senin ailen. Ve haklı olarak da senin için en iyisini isterler. Peki ben sana ne verebilirim? Hiç.
Sen bana aşkını veriyorsun. O da benim için dünyadaki en değerli şey zaten.
Ailene karşı mı çıkacaksın?
Gerekirse evet. Bu benim hayatım. Kimi sevip sevmeyeceğime ben karar veririm. Eğer onlar da beni seviyorlarsa buna saygı duyarlar.
Ya duymazlarsa?
Kendileri bilir. Bak açık açık söyle, kızmayacağım sana Sedat. Dün geceden beri senin yüzünden ağlıyorum. Hiç utanmıyorsun değil mi? Yazıklar olsun sana.
Ya aşkım, Gamze, bir dur ya, bir soluklan aşkım, ne oluyor? İyi misin sen?
Ay inanmıyorum sana ya. Benimle birlikteyken nasıl bir kızla beraber olursun? Hiç utanmıyor musun?
Aşkım!
Bana aşkım deme, bana aşkım deme. Bitti artık her şey, anlıyor musun? Bitti. Artık beni kandıramayacaksın.
E, ya sevgilim, yemin ederim öyle bir şey yok ya. Ya aşkım, vallahi bir kız yok.
Nasıl kız yok? Artık kız değil mi yani? Ay yazıklar olsun sana, yaptınız mı bir de o işi? Bari ne yaptığınızı anlatma.
Ya aşkım yemin ederim yok öyle bir şey, yaptım da yok, kurban olayım ya. Peynirim, beyaz gemim, her şeyim sevgilim, niye böyle bir şey?
<laughs> <laughs>
Sevgilim, sen iyi misin? Ne bileyim demin kan kusturuyordun, ağlıyordun falan, şimdi gülüyorsun kahkahalarla. Yani bir doktora ihtiyacın var senkroninden. Halledelim yani Mona Lisa'm Gamzem.
Yok hayatım yok. bir Nisan'da ilk kurbanım sen oldun. Gel öpeyim aşkım. Muah, muah. Oh hadi.
Nasıl yedim ben bunu ya? Resmen şakalandım. Ulan benim gibi adama be. Sen gel buraya, ben sana bir Nisan nasıl olur göstereceğim şimdi. Bir Nisan'mış ha. Çabuk gel yanıma, gel buraya, kaçma. Kaçma. Ya ben niye gidemiyorum ya?
Ben çekiyorum da ondan Ortega.
Allah Allah. İyi de kopilim güzel kardeşim, sen beni niye çekiyorsun? Zaten şakalanmışım, sinirim burnumda.
Gördüm abi. Az önce canlı canlı maymun oluşunu gördüm. Ya Rahmeli de beni çok kötü maymun etti abi. Çok kötü şakalandım.
Hadi ya. Sen de mi kopilim ya?
Vallahi.
Ya kardeşim biz formdan mı düştük? Ya ne bileyim. Ya bir dönem kapanıyor mu sanki?
Her şey için teşekkür ederim Barbie. Sen olmasan boşa konuşmayayım, biliyorsun durumumuzu. Avukata para falan yetiştiremezdik.
Keremciğim, sen bana yardım ettin, ben de sana yardım ediyorum. Dostlar ne içindir?
Teşekkür ederim Barbie.
Şimdi ne olacak peki?
Peki Afet Hoca dava bitene kadar derslere giremeyecek mi?
Bilmiyoruz Ortega. Belki davadan sonra da.
Ne iğrenç bir şey bu ya. Hiçbir şey yapamıyoruz abi.
En çok da o koyuyor zaten Ortega. Hiçbir şey yapamamak. Elim kolum bağlı ablama yapılan işkenceyi seyrediyorum. Aferin bana vallahi.
Kerem öyle söyleme. Hepimiz seninle aynı durumdayız. Dur bir bakalım Gökhan Bey araştırmasını yapsın. Durumumuzu bir öğrenelim. Ondan sonra konuşuruz bunları.
Gamze doğru söylüyor Kerem. Yani hemen karamsar olmayalım. Biraz kafamızı dağıtalım, eğlencemize bakalım be abi. Pozitif düşün biraz.
Evet abi, çok doğru söylüyorsun. Tamam. Tamam, her şeyi pozitif düşünüyorum artık. Her şey güzel olacak.
Ee, şimdi ne yapıyoruz?
Vallahi bence bizim kafeye gidelim. Takılalım en baş başasından ha.
Bana uyar. Eve gitmeye hiç niyetim yok zaten. Hem uzun zamandan beri de baş başa kalamadık.
Ee, biz büyük bir aileyiz aşkım sınıfça. İleride ama senle ben de büyük bir aile olacağız.
Büyük bir aile mi? Nasıl yani?
Siyanisi var mı aşkım? Sen, ben ve bizim çocuklar, çoluklar falan yani.
Bizim çocuklar. Pardon ama kaç taneler?
Ee, bence en az üç tane olmak koşuluyla sen ne kadar istersen.
Hadi.
Bak üç tane diyorum. Ne kadar güzel.
Biz ablam olur yani böyle çok küçük olacak böyle. Ben çocukları severim, o yüzden söylüyorum yani. Ya aşkım tamam ya, niye surat atıyorsun? E bunlar zaten on yıl sonrasının planları en hayalinden. Tamam aşkım. Üç tane de dur diyorsa ben dururum, kabullenirim.
Yok. Sana surat yapmadım da.
Oo. Peder Bey olaya el atmış desene.
İnanmıyorum ya. Ay beni almayıp bir de şoförü yollamış.
Ya tamam sakin ol hayatım.
Gitmiyorum eve falan. Şimdi gidip Murat abiye söyleyeceğim gitmesini.
Ya saçmalama aşkım. Boşu boşuna gerginlik yaratma şimdi. Şimdilik sen doğru eve git. Sonra hallederiz.
Niye bir şey yapmıyoruz?
Aşkım yapacak bir şey yok. Baban zaten şoförünü yollamış. Adam emir kulu, ne söyleniyorsa onu yapıyor. Ya hayatım sen şimdi doğru eve git. Sonra telafi ederiz, tamam?
Özür dilerim Sedat.
Özür dilenecek bir şey yok bir tanem. Sen canını sıkma. Şimdi seni öperek uğurlamak <laughs> isterdim ama Murat abim babana söyleyebilir. O yüzden böyle ayrılalım şimdilik, okey?
Tamam. Ararım ben seni.
Tamam canım.
Hadi görüşürüz.
Günaydın aşkım.
Günaydın.
Ee, nasıl benim bebeğim bugün?
İdare eder. Dünden beri evde tek kelime etmedim. Ne annemle ne babamla. Şimdi Murat abi getirdi.
Ya germe bu kadar aşkım be.
Gelmesi var mı Sedat ya? Şu yaptıklarına baksana. Onlara kalsa tek başıma nefes bile alamayacağım. Yeter artık ya.
Ya aşkım bu kadar canını sıkma. Yani boş ver, olur böyle şeyler ya. Hem bugün konsere kaçacağız biliyorsun. Eğlence var hani sıkısından.
Yedek kıyafetlerimi bile getirdim. Ne diyorsun?
Oo, aferin, hadi gel bakalım. Ee, ne yapacağız bakalım? Ah be güzelim, nerede kaldın en uyuşmuşundan? Sırf saçını toplaman için en az kırk beş dakika erken kalkman gerektiğini söyleyince kızarsın ama. Ah, ağaç oldum işte en kavağından.
Teşekkür ederim. Çıkışa gelmeyin. Ben kendim gelirim.
Ama gelmem lazım Gamze Hanım.
Gelmeyin dedim ya. Ben kendim gelirim.
Ama babanız git al dedi.
İyi. Ben de almayın diyorum. İyi günler.
İyi günler efendim.
Günaydın aşkım.
Günaydın aşkım.
Aşkım, ee, bu ne sinir böyle sabah sabah?
Babamla yine evde atıştık araba yüzünden.
Saçların yüzünden geç kalmadın yani.
Ne?
Aman boş ver. Ee?
E'si aramız iyice açıldı. Gardiyanımla beraber yolluyor beni. En çok gıcık olduğum şey de ne biliyor musun? Bu konularla senin hiçbir alakan yokmuş gibi davranıyor.
Nasıl yani?
İşte yok ben otobüslerde sürünmeyeyim diye beni şoförle yolluyormuş.
Ya tamam aşkım. Bu kadar sinirlenme, sakin ol. O senin baban. Ya bir bildiği vardır. Bence bu kadar dik kafalı olma. Ya hem benim şartlarım biraz düzelince o zaman çaresine bakarız ha.
Tamam.
Bendeki bu kadının yaşayamam.
Ee, nereye gidiyoruz beyler?
Evet, bizi bugün nerede eğlendireceksiniz bakalım?
Sürpriz, sürpriz, sürpriz. Kızlar, bugün sizin için acayip planlarımız var.
Evet arkadaşlar, kesinlikle hem de en garanti eğlencelisinden.
E ama böyle okul formasıyla eğlenmeye gidilir mi? Bilseydim yanıma kıyafet getirirdim.
Aşkım sen her halinde güzelsin.
Ya keşke törpüyü de alsaydım.
Ben sordum, gelmek istemedi, yalnız kalmak istiyormuş.
Doğru. Kız çok kötü oldu bugün.
Damarına basmadan öldürsen bir öğrencisiyle böyle konuşmaz ama bir şey var bilmiyorum.
Bence de. Ne yaptı acaba Afet Hoca'ya?
Neyse ilgilenirim ben onunla. Biraz kafasını dinlesin. Hadi gidelim artık.
Hadi ufak ufak kaçalım.
Hadi gidelim. Gidelim, gidelim, <clears throat> gidelim.
Yalnız yaşayamam o bakışındaki sihire büyü.
Aşkım, bak şimdi.
İnanmıyorum ya. Yine mi ya? Of. Size gelmeyin demedim mi?
Babanızın emri Gamze Hanım. Ne yapabilirim? Beni de anlayın.
Tamam. Siz gidin, ben onunla konuşurum. Arabayı binmedi dersiniz. E zorla bindirecek haliniz yok ya.
Ama...
Güle güle.
Peki Gamze Hanım.
Hadi gidelim.
Ne oldu ya?
Kayınpederle aramız biraz limoni. Yolla baba hadi.
İyi günler.
İyi günler.
Bir sorun mu var? Yardımcı olabilir miyim?
Bak delikanlı, seninle kısa ve öz konuşacağım. Gamze ile ayrı yerlerden geldiniz, ayrı yerlere gideceksiniz. Onun için ortak geleceğinizle ilgili ümitlenme, kızıma ümit de verme.
Biz gelecek hakkında hiç konuşmadık. Yani ikimiz de üniversite istiyoruz.
En doğrusu bu. Bu tip şeyler için çok erken. Yarın aklı başına geldiği zaman kızımın üzülmesini istemem.
Bakın Ömer Bey. Ben kızınızı üzecek hiçbir şey yapmadım. Ve asla da yapmam.
Sen bir şey yapmamış olabilirsin. İyi niyetli bir delikanlı olduğunu anlıyorum ama sizin bir arada olmanız ileride kızımın üzülmesi için yeterli olabilir. Bundan korkarım. Kızımın üzülmemesi için gerekli şeyin ne olduğunu anladın sanıyorum. Ha? Hadi şimdi oyununa dön sen.
Bir gün çok para kazanacağım. Sen de göreceksin.